Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizde 7. sınıf fen bilimleri ışığın soğrulması konusunu işleyeceğiz. Bizim için anahtar olan kavramlar ışığın soğrulması, cisimlerin siyah, beyaz ve renkli görünmesi, en sonunda güneş enerjisini işleyip videomuzu kapatacağız. Işığın soğrulması neydi arkadaşlar? Işığın madde tarafından tutulmasına ışığın soğrulması denir. Bu yüzden siyah renk ışıkları soğurur. Yani direkt yutar. Birazdan örneklendireceğim zaten. Işık bir enerji türüdür. Işık ısı enerjisine dönüşür. Beyaz renk ışığı yansıtır. Şu anda bizim kağıdımız beyaz olduğu için biz beyaz görüyoruz. Yani yansıtıyor bize. Ondan sonra ışık bir enerji olduğundan soğurulduğunda sıcaklığı ne yapıyor arkadaşlar? Artıyor. Bu yüzden biz yazın hangi renk kıyafetler giymemiz gerekiyor? Açık renkler. Şimdi buradaki buna bir isim verelim. Ali diyelim. Buna da Veli diyelim. Ali beyaz tişört giyip çıkıyor arkadaşlar dışarı. Veli ise siyah tişört giyip çıkıyor. Şimdi beyaz ışık ışığı yansıttığı için arkadaşlar bu herhangi bir terleme olayı gerçekleşmiyor. Bu yüzden yazın genellikle açık renkli beyaz tişörtler giymemiz daha faydalı oluyor. Veli ise bugün siyah tişört giymiş. Siyah tişört ışığı fazlaca soğurduğu için bu o kadar çok terliyor, o kadar çok terliyor ki yanlış bir seçim yapmış. Bu yüzden yazın hangi kıyafetleri giymemiz gerekiyor? Genelde açık renkli kıyafetler giymemiz gerekiyor. Siyah renkli kıyafetler giydiğimiz zaman yazın daha çok terleriz. Çünkü yazın siyah renk daha çok soğurduğu, daha çok yuttuğu için bizim sıcaklığımız artmış oluyor. Hemen bir sonraki sayfamıza geçelim. Renklerin oluşumu. Güneş ışığı beyaz olmasına rağmen prizmada farklı renklere ayrışıyor. Beyaz ışık, ışık prizmasına denk geldiği zaman 6 tane renge ayrışıyor arkadaşlar. Yani bunların için, beyazın içinde bütün renkler var demek oluyor. Buradaki kırmızı, yeşil ve mavimiz çok önemli. Bunlar ana renklerdir. Turuncu, sarı ve mor bunlar da ara renklerdir. Bunları çok iyi bilmemiz gerekiyor. Şimdi bir ışık demeti kırmızı, yeşil, mavi olarak gönderdiğimiz zaman kırmızı, sarı, yeşil, mavi olarak görmüyoruz biz. Direkt ne olarak görüyoruz? Beyaz ışık olarak görüyoruz. Cisimlerin farklı görünmesi. Beyaz ışık beyaz bir zemine yansıtıldığı zaman beyaz ışık yansıtmaktadır. Yani beyaz ışık beyaz zemine denk geldiği zaman biz nasıl görüyoruz? Beyaz renk görüyoruz.
Beyaz ışık siyah bir zemine şöyle yapalım. Şunu gösteriyorum arkadaşlar. Beyaz ışık siyah bir zemine yansıtıldığı zaman hiçbir rengi yansıtmadığı için arkadaşlar biz bunu ne olarak görüyoruz? Siyah olarak görüyoruz. Hiçbir ışığı yansıtmıyor çünkü bize. Hemen kenara alayım. Bir sonraki sayfamıza geçelim. Evet, çok güzel bir soru arkadaşlar. Merve öğretmen ışığın soğrulması konusu ile ilgili öğrencilerine yapacağı bir deneyde rengi hariç tüm özellikleri aynı olan dondurma yukarıdaki gibi özdeş kaplara yerleştiriyor ve hepsine aynı uzaklıktan özdeş ışıklar gönderiyor diyor. Bu işlemler sonucunda dondurmaların tamamının eridiği sürelerini ölçüyor diye. Ölçümler yukarıdaki gibidir. Yapılan deney ve ölçüm sonuçlarına göre. Şimdi arkadaşlar birinci kapta sarı bir dondurmamız var. İkinci kapta beyaz bir dondurmamız var. Resmim biraz kötü olduğu için bu şekilde <laughs> anca çizebildim. Üçüncü kapta pembe bir dondurmamız var. Çilekli dondurma diyelim. Dördüncü kapta da kahverengi çikolatalı bir dondurma var. Bu ışık kaynaklarının dondurmaya uzaklıkları diyor ki eşit diyor. Ve erime sürelerini de burada vermiş. Birinci kap, ikinci kap, üçüncü kap, dördüncü kap. Demiş ki birinci kap sarı demiş. Erime süresi bu şekilde. Erime süresinin en fazla olduğu kap hangisi? Beyaz kap. Bu da ne demek oluyor? Işığı yansıttığı için arkadaşlar daha çok erime süresinin uzun olarak göstermiş. Erime süresinin en kısa olduğu hangisi? Kahverengi, yani çikolatalı dondurma. Dördüncü şeyimizde, grafiğimizde bu. Bu da diyor ki erime süresi diyor diğerlerine göre çok kısa diyor. Çünkü bu kahverengi ışığı soğuracağı için daha çok sıcaklığı artacak, daha çabuk eriyecek. Bunu söylüyor bize. Hemen öncüllerimize bakalım. Diyor ki koyu renkler açık renklere göre ışığı daha çok soğurur diyor. Doğru mu arkadaşlar? Evet, koyu renkler açık renklere göre daha çok soğuruyor. Bilgisi 2 ve 4. kaplar ile test edilmiştir diyor. Bakın 2 ve 4. kaplar diyor. 2 beyaz bir kap, 4. kap kahverengi bir kap, yani çikolatalı bir kap. Yani burada da doğru söylemiş oluyor arkadaşlar. Bunun sonucunda doğru ölçülmüştür diyor. O zaman bizim bu öncülümüz ne olmuş oluyor? Doğru olmuş oluyor. Erime süresi en fazla olan dondurma, erime süresi en fazla olan dondurma hangisi? İkinci kap.
Erime süresi en kısa olan dondurmaya göre erime süresi en kısa olan hangisi? Dördüncü kap. Işığı daha az yansıtmıştır diyor. Bakın tekrardan okuyorum. Diyor ki erime süresi en fazla olan erime süresi en az olana göre diyor ışığı daha az yansıtmıştır diyor. Bilhassa erime süresi çok uzun olduğu için ışığı daha çok yansıttığı için erime süresi uzamış oluyor. Buradaki cevabımız yanlış oluyor. Öncülümüz yanlış oluyor arkadaşlar. Erime süresi kısa olanında ışığı daha çok soğurduğu anlamına geliyor. Üçüncü öncülümüze bakalım. Işık kaynağı dondurmaya yaklaşırsa dondurma daha çabuk erir. Hipotezini kanıtlamak için aynı deney aşamaları daha güçlü bir ışık kaynağı ile aynı mesafeden yapılmalıdır diyor. Biz burada yanlış diyoruz. Neden? Çünkü sadece bir tane öncülün biz değerini sabit tutacağız ki buradaki bağımsız değişkenin tek bir nedene bağlı olması gerekiyor. Burada hem renklerin hem ışığın farklı olması olmayacağı için bu öncülümüz de yanlış oluyor. Cevabımız ne oluyor? Yalnız 1. Evet, bu soru bize ne öğretti arkadaşlar? Konu ile koyu renklerin açık renklere göre ışığı daha fazla soğurduğunu ve buna bağlı olarak soğurulan enerji arttıkça erime süresinin azaldığını öğrendik. Öğrendik mi? Duyamıyorum sesinizi. Soru ile de bir değişkenin etkisinin test edilebilmesi için bağımsız değişkenin tüm deney düzeneklerinde farklı olması gerektiğini, diğer değişkenlerin ise aynı olması gerektiğini öğrendik. Evet, şimdi bir sonraki sorumuza geçelim. Çok güzel bir soru bu da arkadaşlar. Resmim yeteneği olmadığı için anca bu kadar çizebildim. Hemen okuyalım sorumuzu. Can, Ece ve Nil sıcak su ihtiyaçlarını karşılamak için evlerinin çatılarına özdeş ama farklı renkli plastik bidonlar koymuşlar. Buradaki bidonlardan bahsediyor arkadaşlar. Bu siyah renkli bir bidon, bu beyaz renkli bir bidon, bu da sarı renkli bir bidon. İlk sıcaklıkları, miktarları aynı sular bidonlara konulduktan sonra ortam şartları aynı iken evlere ulaşıyor diye. Daha sonra Can, Ece ve Nil evlerine ulaşan suların sıcaklıklarını ölçüyor. Buna göre diyor aşağıdaki yorumlardan hangisinin yanlış olduğu söylenebilir diyor.
Şimdi Can'ın evi, Ece'nin evi ve Nil'in evi. Güneş de aynı uzaklıkta zaten evlere olan uzaklığı eşit arkadaşlar. Şuradaki borular da sıcak su aktarma boruları. Buradaki bidonlara su konuluyor. Bunların sıcaklıklarına göre buradan evlere sıcak şey gibi de düşünebilirsiniz arkadaşlar. Güneş enerjisini düşünebilirsiniz bunları. Hemen ilk A seçeneğine bakalım. En sıcak su Can'ın evine gelmiştir diyor. Hemen bakıyoruz. En sıcak su Can'ın evine mi gelmiştir? Evet. Neden? Sebebi siyah bir bidon güneş enerjisini daha çok soğurduğu, daha çok yuttuğu için ne yapıyor? Enerjisi artıyor. Enerjisi arttığı için de daha sıcak su elde etmiş oluyor. Bu doğru. Çünkü koyu renkler açık renklere göre ışığı daha çok soğurmuştur. Bu ifademiz nedir? Doğrudur arkadaşlar. Bize neyi soruyor? Yanlışı soruyor. Ece'nin evine gelen su. Ece'nin evine gelen su Nil'in evine gelen sudan daha sıcaktır diyor. Bir bakalım. Ece'nin evine gelen su beyaz ışık daha çok yansıttığı için açık renkler koyu renklere göre daha çok yansıtıyor. Bu yüzden sarı renkte beyaza göre daha koyu kaçtığı için ne olmuş oluyor arkadaşlar? Ece'nin evine gelen su Nil'in evine gelen sudan daha sıcak olmuş oluyor mu? Olmuyor. Çünkü daha sıcak sarı olmuş oluyor. Koyu renkli, beyaza göre koyu renkli kaldığı için Nil'in evi Ece'nin evinden daha sıcak olmuş oluyor. O zaman burası yanlış oldu. Çünkü diyor Ece'nin evinin çatısındaki plastik bidon, Ece'nin evinin plastik bidon, Nil'in evinin çatısındaki plastik bidondan ışığı daha az yansıtmıştır diyor. Bilhassa ışığı daha çok yansıtmıştır. Beyaz renk ışığı daha çok yansıtır. Koyu renkler daha çok ne yapıyor? Soğuruyor, içine çekiyor arkadaşlar. O zaman ne oldu? Aha, öncülümüzü bulduk. Cevabımızı bulduk. Cevabımız ne? Bursa. Hemen bir sonraki sorumuza geçelim. Evet, bu da çok güzel bir soru arkadaşlar. Işık kaynağından çıkan beyaz ışık engelin boş olan bölümünden geçtikten sonra görseldeki gibi prizmadan renklerine ayrışıyor diyor. Yapılan bu deneyle ilgili ışık kaynağı gönderiliyor arkadaşlar. Şuradaki boşluktan geliyor prizmaya. Şuraya hemen prizma yazayım.
Ne renklerine ayrışmış? Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor. Evet, bizim burada bilmemiz gereken neydi arkadaşlar? Ana renklerdi. Ana renkler hangisiydi? Kırmızı, yeşil ve mavi. Bunlar ana renkler. Diğerleri hangisiydi? Ara renklerdi. Hemen yapılan bu deneyle ilgili diyor. Hangileri yanlıştır diyor. Beyaz ışık içerisinde 6 ana renk bulunmaktadır. Bakın 6 ana renk bulunmaktadır diyor. Ana renklerimiz kaç taneydi? 3 taneydi. Bunlar kırmızı, yeşil ve mavi. O zaman bu öncülümüz ne olmuş oluyor arkadaşlar? Yanlış olmuş oluyor. Işık prizmasına karşı kırmızı, yeşil ve mavi ışığın birleşimi bir ışık gönderilirse prizmadan sadece diyor kırmızı, yeşil ve mavi ışık çıktığı gözlenir diyor. Bu öncülümüz de yanlış. Neden? Çünkü bunlar ana renklerdi. Kırmızı, yeşil ve mavi. Kırmızı, yeşil ve mavi gönderdiğimiz zaman arkadaşlar biz onu ne olarak görürüz? Beyaz renk olarak görürüz. O zaman bu öncülümüz de yanlış olmuş oluyor. Üçüncü öncülümüze bakalım. Prizmadan çıkan ana renkteki ışınlar bir araya gelirse işte beyaz renk ışık oluşturur. Bu öncülümüz de doğru oluyor. Cevabımız ne oluyor arkadaşlar? 1 ve 2 olmuş oluyor. İnşallah anlamışsınızdır. Çok güzel bir soru. Hemen bir sonraki sorumuza geçelim. Güneş enerjisi. Canlıların temel enerji kaynağı nedir arkadaşlar? Güneştir. Güneş enerjisinin kullanım alanları hesap makineleri, sokak lambaları, güneş panelleri, ondan sonra uzaydaki o uzay araçlarında arkadaşlar şu kenarlarında paneller vardır böyle ışığı tutup ışık enerjisine dönüştürü paneller vardır. Bunda güneş enerjisinden faydalanarak ışık enerjisini dönüştürüyor. Elektrik enerjisine dönüştürüyor. Dönüştürüyor. Hemen şöyle bir tane de sorumuz var. Onu da çözelim hemen. Zaten bu soruda da güneş enerjisiyle alakalı her şeyi öğrenmiş olacağız arkadaşlar. Güneş enerjisinin kullanımı ile ilgili yapılan bir araştırma aşağıdaki bilgilere ulaşılmıştır diyor. Güneş enerjisi güneş ışımaya devam ettiği sürece kullanılabilecek bir enerji kaynağı olması nedeniyle tükenmesi zor bir enerji kaynağıdır. Güneş ışınlarının istenilen enerjiye döndürülmesi sırasında bir yakıta İhtiyaç duyulmaz. Güneş enerjisi elektrik üretmek amacıyla da kullanılır. Günümüzde güneş enerjisinin en yaygın kullanıldığı alanların bu olduğu söylenebilir ve bu amaçla güneş panelleri kullanılır. Bu panellerin çevreyi koruma adına üretimi ve kullanımı artırmak üzere çalışmalar sürmektedir diyor. Bu bilgilere göre çıkarımlarından hangisi yapılabilir diyor. Diyor ki güneş enerjisi en temiz enerji sınıfına yer alır. Biz burada öyle bir öncüle rastladık mı? Rastlamadık. O zaman bu yapılamaz. Güneş enerjisi sadece elektrik enerjisi üretmek için kullanılır diyor. Hemen bakın sadece diyor. Hemen nerede görmüştük? Güneş enerjisi elektrik üretmek amacıyla da kullanılır. Bakın çok dikkat edin kelimelere. Diyor ki başka şeylerde de kullanılır ama diyor enerji üretmek, elektrik enerjisi üretmek amacıyla da kullanılabilir diyor. O zaman bu öncülümüz sadece elektrik enerjisini üretmek için kullanılır oluyor mu? Olmuyor. Bu da yapılamıyor, bu da yapılamıyor. Güneş enerjisinin herhangi bir dezavantajı yoktur diyor. Bize buradan bahsediyor mu böyle bir dezavantajdan arkadaşlar? Bahsetmiyor. Hemen şu cevabımıza bakalım. Güneş panellerinin kullanımının artması yakıt kullanılarak çevreye verilen zararın azalmasını sağlayabilir. Aynen öyle. Ne diyordu? Bunun için diyordu herhangi bir yakıta ihtiyaç yok diyordu. Bu yakıta ihtiyaç olmadığı sürece de çevre kirliliğini azaltmak için güneş panelleri kullanıma uygundur diyor. Bu cevabımız doğru oluyor. Cevabımız D seçeneği oluyor. Dersimizi de burada bitiriyoruz. Kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz.